Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Yine bir Canva videosuyla karşınızdayım. Canva eğitim serimize devam ediyoruz. Bugün sizlere yaklaşık on bir tane Canva'da kullandığımız kısa yoldan böyle özellikten bahsedeceğim. Bana da sorulan sorular oluyordu. Onları birleştirdim ve bu şekilde bir video çekmek istedim. Yaklaşık on bir tane size özellik göstermeye çalışacağım Canva'da. Kısa kısa olacak böyle ama işinize yarayacağından eminim bu özelliklerin. Şimdi birinci özelliğimizle başlayalım. Birinci özelliğimiz şu. Diyelim ki elimizde bir tasarımımız var. Tasarımımız şu şekilde olsun. Bu tasarımı yaptık ve çok beğendiğimiz bir tane de fotoğraf var. Hemen bir tane de fotoğraf bulalım. Diyelim ki şu fotoğraf. Bu fotoğraftaki renkleri siz çok beğendiniz ve bu renkleri kodlarıyla vesaire uğraşmadan direkt tasarımınıza entegre etmek istiyorsunuz. Nasıl yapacağız bunu? Şimdi bu görselimize geldik. Sağ tıkladık ve renkleri sayfaya uygula dedik. Bakın renkler değişti. Beğenmedik bunu diyelim. Tekrar renkleri sayfaya uygula diyorum. Bakın tekrar değişti. Bir daha deniyorum. Burada hoşunuza gidene kadar siz renkleri değiştirebilirsiniz şu şekilde. Fotoğraftaki renkleri direkt alıp tasarımınıza hızlı bir şekilde rengi değişebilecek bileşenlere ve yazılara uyguluyor. Bence gayet güzel bir özellik, işinize yarayacaktır. Mesela biz bunu şöyle yapıyorduk. Diyelim ki bir e, elinizde üç dört farklı ürün var. Muz var, portakal var, çilek var. Siz her bir tasarımla ilgili renkleri tek tek bulmak yerine muzla ilgili yaptığınız tasarımda bir muz fotoğrafını alıp renkleri sayfaya uygula derseniz hızlı bir şekilde onu uygular. Çilek sayfasında çilek fotoğrafının renklerini uygularsınız vesaire. Böylece tasarım yaparken biraz daha hızlanmış olursunuz. İkinci özelliğe gelelim. İkinci özellik de genellikle Canva'da zaman çizelgesini açamıyoruz ya da yanlış açıyoruz. Mesela bu sayfada zaman çizelgesi bakın şöyle alt tarafa gelip açabiliyorum. Burası şu şekilde saniye olarak da görünüyor. Ama diğer tarafa geliyorum. Burada açmaya çalıştığımda bakın burada saniye vesaire hiçbir şey yok. Ve burada şu şekilde sayfayı böl kısmı da yok. Bakın burada orta tarafta sağ tıkladığımda sayfayı böl kısmı geliyor. Ama burada gelmiyor. Yani iki farklı zaman çizelgesi açılıyor. Bizim istediğimiz zaman çizelgesi aslında video bölümündeki zaman çizelgesi. Bu şekilde nasıl açacağız peki? Hemen ana sayfaya geliyoruz. Buradan videolar bölümünden, eğer video yapacaksak videolar bölümünden bir tasarım açmamız gerekiyor. Mesela diyelim ki buradan bir Instagram videosu açıyorum. Bakın bunu açtığım zaman zaman çizelgesi otomatik olarak karşıma çıkıyor. İki farklı zaman çizelgesi var. Video yaparken mutlaka burada video bölümünü kullanın. Gelelim üçüncü özelliğe. Üçüncü özelliğimiz de şu. Elimizde bir fotoğraf var ve bu fotoğraftaki objenin arkasına bir yazı eklemek istiyoruz. Nasıl yapacağız? Diyelim ki şu fotoğraf var ve bu pastanın arkasına ben merhaba yazmak istiyorum. Nasıl yapacağım bunu? Öncelikle bu fotoğrafımı çoğaltıyorum. Elimde iki tane fotoğraf var. Hemen geldim.
Önde kalacak fotoğrafımın arka planını temizlemem lazım. Arka plan kaldır diyorum. Bunu Pro ya da Edu hesaplar yapabiliyor. Ee, ücretsiz hesap kullanıyorsanız bu özelliği kullanamıyorsunuz ama videonun sonunda size bir tane e, arka plan kaldırmak için site önerisinde bulunacağım zaten. Bakın şu şekilde elimde bir tane arka planı temizlenmiş bir görsel var ve arkadaki de normal bizim görselimiz. Getiriyorum. Şöyle bir katman oluşturdum. Ne yaptım? Fotoğraf, asıl fotoğraf arkada, yazı ortada ve arka planı temizlenmiş görselim en önde olacak şekilde bu şekilde bir görsel oluşturdum. üç katmana bölüyorum. En üstte arka planı temizlenmiş görsel, ortada da yazı olacak. Bu şekilde tasarımlarımızda arkasına, yani ana fotoğrafımızda bir şeyin arkasına yazımızı ekleyebiliyoruz. Bunu da tasarımlarınızda kullanabilirsiniz. Gelelim diğer özelliğe. Bu özellik tıklanabilir bir dosya nasıl yapabiliriz? Bunu anlatacağım şimdi burada. Yine geldik. Aynı tasarımımızı aldık. Burada diyelim ki şu alt tarafta bizim bir Instagram adresimiz olsun. Dijital Burhan. Bu bizim Instagram adresimiz. Şimdi istiyorum ki ben bu görseli yolladığımda kişi Dijital Burhan'a tıkladığında bu Dijital Burhan benim Instagram sayfama yönlendirsin. Nasıl yapacağız bunu? Hemen geldim Dijital Burhan'a tıkladım. Sağ tıklıyorum ve buradan bağlantı kısmına geliyorum. Tıkladım. Şimdi bağlantıyı giriyorum. Neydi? Instagram nokta com slash Dijital Burhan. Enter'a bastığımda altını çizdi. Ben altı çizili olsun istemiyorum. Bu şekilde Dijital Burhan yazısına Instagram adresimi bağladım. Peki bunu karşı tarafa nasıl göndermem gerekiyor? Yani tıklanabilir özellikte olması için ne yapmam gerekiyor? Paylaş kısmından indir dediğimizde burada P N G ya da J P G, P N G ya da JPEG dosyası değil. Burada P D F baskı ya da standart P D F olarak indirmeniz gerekiyor. Yani bu dosyanın P D F dosyası olması gerekiyor tıklanabilir olması için. Standart P D F olarak indiriyorum. Şimdi birlikte bir deneyelim bakalım. Dosyamız indi. Tıklıyorum. Bakın bu şekilde açıldı. Hatta şöyle tam ekran yaptım. Dijital Burhan yazısına geldim. Bakın hızlı bir şekilde benim Instagram adresime yönlendirdi. Harika. Bir özellik de buydu. Şimdi diğer özellikte bir P D F dosyasını düzenleyebiliyor muyuz Canva'da? Tabii ki düzenleyebiliyoruz. Hemen internete girdim ve bir tane dosya indireceğim. P D F dosyası indireceğim. dört sayfalık bir dosya. Ben bu dosya üzerinde değişiklikler yapmak istiyorum. Hemen indir diyorum. Ödev dosyası indirdim. Ve bunu Canva'ya gelip buradan yükle diyorum. Ve dosya seç diyorum. Dosya seç dedikten sonra bu ödevi seçiyorum.
Ve yüklenmesini bekliyorum. Bu dosya yüklendikten sonra bunu yeni bir tasarım olarak açacağım. Yani şöyle bir şey yapmayın. Bu sayfanızı açtınız. P D F dosyanızı getirip bunun içine sürüklemeyin. Böyle açmaz. Bunu yeni bir tasarım olarak açması gerekiyor. Şimdi onu yapalım. Ana sayfama geldim. Bakın burada son tasarımlar bölümünde yüklediğimiz P D F dosyası var. Hemen tıklıyorum. P D F dosyamı açtı. Bakın artık burada indirdiğimiz P D F dosyasında istediğimiz gibi değişiklik yapabiliyoruz. Hatta burada görsel olsaydı görseli kaldırıp yeni görsel vesaire de ekleyebiliyor olacaktık. Bu şekilde P D F dosyalarınızı Canva'da düzenleyebiliyorsunuz. Bu kitap indirebilirsiniz, e-kitap olabilir, rapor olabilir. Aklınıza gelebilecek her şeyi indirip burada düzenleyebiliyorsunuz. Bunu da yaptık. Bir sonraki özelliğimize gelelim. Şimdi bu özelliğimizde yapmak istediğimiz olay şu. Biz bir sunum yapıyoruz ve sunumumuzda diyelim ki iki, üç, dört ve beş sayfalık bir sunum. Şimdi ben istiyorum ki ikinci sayfada mesela pak tasarıma tıklandığında dördüncü sayfadaki bu alana gelsin. Yani ben sunum yaparken sunumdan çıkmadan sayfalar arasında geçiş yapmak istiyorum. Sırayla değil de böyle birinci sayfadan on beşinci sayfaya gitmek istiyorum mesela. Bunu nasıl yapacağım? İkinci sayfada pak tasarıma tıklandığında dördüncü sayfaya gidecek. Nasıl yapacağız? Yine sağ tıklıyoruz. Bağlantı diyoruz. Bu sefer sayfalarımızdan birini seçiyoruz. Bakın bu belgedeki sayfalar yazıyor. Tekrar geldim. Hatta şunu yukarıya alayım. Çünkü ekranda görünmeyecek. Sağ tıkladım. Bağlantı dedim. Bakın bu belgedeki sayfalar diyor. Buradan dördüncü sayfaya yolluyorum. Ve bitti diyorum. Altını çizdiğine alttaki çizgiyi kaldırdım. Şimdi yerini aldım bunu. Bakın ikinci sayfadaydı. Bizim dördüncü sayfamıza yönlendirecek. Hemen geldim. Büyüttüm burayı. Birinci sayfadayım. Tıkladım, ikiye geldi. Şimdi pak tasarıma tıkladım. Bakın üçüncü sayfa burasıydı normalde. Buraya atlayıp dördüncü sayfaya geldi. Bir daha deniyorum. Pak tasarıma tıkladım. Dördüncü sayfaya beni getirdi. Harika. Sunumlarımız arasında da böyle geçişler yapabiliyoruz. Bağlantı, sağ tıklayıp bağlantı diyerek geçiş yapabiliyoruz. Güzel. Şimdi diğer bir özelliğimize gelelim. Yine bunu sunumlarda kullanabiliyoruz. Bu özelliğimizin ismi de kumanda özelliği. Peki nasıl kullanacağız bu kumandayı? Ne demek kumanda özelliği? Diyelim ki siz bir ödev ya da rapor sunuyorsunuz. Tahtadasınız ya da birilerine bir e, sunum yapıyorsunuz. Bilgisayarın başına sürekli gidip ileri geri yapmanıza gerek yok. Canva size diyor ki cep telefonunu kumanda olarak kullanabilirsin. Peki nasıl yapacağız bunu? Hemen ekranımı büyüttüm. Sunum haline geldim.
Buradan üç çizgiye tıklıyorum ve uzaktan kumandayı paylaş kısmına geldim. Bağlantıyı kopyala diyorum. Bu kopyalanan bağlantıyı herhangi bir telefonda açarsam eğer bana otomatik olarak ileri geri tuşları veriyor ve cep telefonumu burada uzaktan kumanda olarak kullanabiliyorum. Bence muhteşem bir özellik. Bir sonraki özellik. Videolarımızdaki bazı nesnelerin, bazı bileşenlerin sürelerini nasıl ayarlayacağız? Yani ben bir şey istiyorum. Buradaki logo yazısı, bakın oynatalım. Bakın buradaki logo yazısı bir süre sonra giriyor. Şimdi ben istiyorum ki videonun başında girsin, ortasında görünmesin. Tam tersi olsun. Nasıl yapacağız? Hemen geldim istediğim yazıya ya da bileşene sağ tıklıyorum ve burada süreyi göster ya da gizle. Ben şu anda süreyi göster dediğim için görünüyor. Sizde burada gizle değil de göster yazacak. Yani şöyle bir zaman çizelgesi olacak. Sağ tıklayacaksınız, süreyi göster diyecek. Bakın burada şu şekilde istediğimiz bir nesneyi ayarlayabiliyoruz. Geldim logoya. Biraz önce videonun başında görünmüyordu. Şimdi bakın videonun başında görünüyor. Daha sonra videonun ortasında da bu logo yazısı kayboluyor. Video oynamaya devam ediyor. Bu şekilde bileşenlerin sürelerini de ayarlayabiliyorsunuz. Gelelim diğer bir özelliğe. Yine bir raporunuz var ya da bir sunumunuz var ve bu sunum eski bir sunum. Yani iki bin yirmi yazıyor ve sunum, örnek veriyorum, burada on beş yirmi sayfa. Ben şimdi burada altı sayfasını aldım. Ve bu altı sayfa içerisinde geçen iki bin yirmilerin hepsini ben iki bin yirmi üç olarak değiştirmek istiyorum. Tek tek bunu arayıp bulmakla uğraşmak istemiyorum. Ne yapacağım? C T R L F, C T R L Fransa. Tıkladım ve bana böyle bir yer açtı. Hemen buraya iki bin yirmi yazıyorum. Otomatik olarak buldu. Neyle değiştirmesini istiyorum? iki bin yirmi üçte. Bakın iki bin yirmi burası. Değiştir dedim. iki bin yirmi üç yaptı. Bir daha değiştir dedim. iki bin yirmi üç yaptı. Hepsini değiştir derseniz bütün iki bin yirmiler iki bin yirmi üçte değişecek. Bakın burada bir de iki bin yirmi bir hedefimiz var. Onu da iki bin yirmi dört yapalım. Yani bir yıl sonraki hedef yapalım. Değiştir dedim. Bakın iki bin yirmi dört olarak değişti. Hepsini değiştir dersek de bütün sunumdaki değiştirmek istediğimiz kısmı değiştirir. Mesela diyelim ki İzmir diye bir e, raporunuzda il var. Sürekli İzmir İzmir geçiyor. Siz onu Adana yapmak istiyorsunuz. İzmir'i Adana olarak değiştir deyip hepsini değiştir derseniz komple bütün sunum, rapor, tasarım hepsindeki bu yazıları değiştirebiliyorsunuz. Sadece sayı değil, kelime de girebiliyorsunuz. Harika. Bir sonraki özelliğe gelelim. Bir sonraki özelliğimiz ne? Şimdi burada da bir sonraki özelliğimizde de şu durum var. Ben yazının arasına görsel eklemek istiyorum. Yani şimdi bu görsel yazı önde kaldığı zaman görselimi etkiliyor. E bu görseli öne alırsam konumlandır kısmından ileriye aldım. Bu sefer de yazı okunmuyor. Yazıyı okunaklı hale nasıl getirebiliriz? Hemen geriye attım bu görselimi. Görseli geriye attıktan sonra bu yazımı kopyaladım. Şu anda iki tane yazı var elimde. Önde kalan, katman olarak önde kalan yazıma efekt verip buradan ana hat efekti veriyorum.
Bakın şöyle bu ana hat efektimi şu şekilde azaltabiliyorum. Şimdi hiçbir şey değişmemiş gibi görünüyor. Ama ben burada görselimi artık katmanda en arkada değil de bir ileriye alırsam bakın bu şekilde yazımızın arasında artık görselimiz görünebiliyor rahat bir şekilde. Bu şekilde tasarımınızı da yapabilirsiniz. Gelelim son özelliğe. Son özelliğimiz de arka plan temizleyemiyorduk. Biraz önce sadece Pro ya da Edu hesap temizleyebiliyor demiştim. Burada siz Remove B G sayfasını kullanırsanız, Remove Background sayfasını hemen şuradan Upload Image dersiniz. Buradan bu görseli alırsınız. Hızlı bir şekilde size arka planını temizlemiş olarak verir. Bakın görselimizin hızlı bir şekilde arka planını temizledi. Burada sadece dikkat etmemiz gereken şu, çözünürlüğü düşürüyor. Normalde bakın altı bine dört bin iken altı yüze dört yüz yaptı. Bayağı bir düşürdü. Download diyorsunuz, indiriyorsunuz ve ardından Canva'ya atıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Eğer arka plan temizlemekle ilgili böyle bir sıkıntınız varsa Remove B G sayfasından bunu çözebilirsiniz. Bu şekilde aklınıza takılan sorular varsa yorumlara yazın lütfen. Cevap vermeye çalışırım. Belki o yorumları biriktiririz. Yine böyle on tane on bir tane, e, özellik haline getirip bir video daha çekebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.